Bence çok farklı. Ah! Ben! Lan ben! Ben çıktım bu sefer karşımıza. Olamaz, bu My Talking Ben. Görüyor musunuz arkadaşlar beni? <gasps> Oh! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arka odalara gizlenmiş ilginç yaratıklara bakacağız arkadaşlar. Arka odalar diye gizemli bir odalar varmış arkadaşlar. Bu odalara gizlenen gizli yaratıklar da varmış ve bunların arasında My Talking Ben de var. Bugün onlara bakacağız. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu arada daha fazla arka odalar hakkında videoların gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi arka odalar görüntülerimiz başladı gördüğünüz gibi. Burası arkadaşlar arka odalar, yani gizemli odalar diye geçiyor. Burada gördüğünüz gibi gizemli böyle görüntü bir zaten bulanık böyle gördüğünüz gibi. Evet, burası gördüğünüz gibi labirent gibi bir yer arkadaşlar. Çok böyle lanetli bir yer.
What the hell?
Gizemli odalar falan var burada. Bak duvarda görüyor musunuz? Duvarın önüne neler çizilmiş. Aa arkadaşlar, duvarın önüne ilginç ilginç cisimler çizilmiş. Bu arada çok eski. Lan o neydi? Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Bakın. Bunlar işte gizemli odalardan geliyor. Bakın gördünüz mü, oradaydı. Şu an adam koşuyor bakın. Burası her yerde bir oda var gördüğünüz gibi ve bu odaların hepsi çok lanetli, çok gizemli odalar. Adam şu an kaçtı bakın. Nereye kaçtı bilmiyorum. Gördünüz mü? Değişik böyle bir yaratık sesi geliyordu. Adam şu an koşuyor gördüğünüz gibi. Koş koş koş. Her yerde oda var lan. Aha bak oradaydı. Orada değişik bir yaratık vardı, gördünüz mü? Gördünüz mü? Upuzun bir şeydi böyle. Aha. Aşağı tarafta merdiven buldu. Ha geliyor. Aşağı atladı adam. Bir dakika, şu an görüntüye bir şeyler oldu arkadaşlar. Atladı aşağıya bakın. Şu an aşağıya geldi adam. Ha orada bir merdiven var. Ya gördüğünüz gibi böyle çok gizemli odalar var ve odalardan böyle gizemli yaratıklar çıkıyor bir de. Hadi orada mer- merdivenden yukarı doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, yine buraya geldi. Gördüğünüz gibi yine gizemli odaların içine girdi. Bakın. Ortam böyle. Bak bak bak, şu an bakalım. Her an her yerden bir şey çıkabilir. O yüzden sessiz de olalım arkadaşlar. Her an her yerden bir şey çıkabilir gibime geliyor. Bu arada görüntüler çok eskiye ait. Çok eskiden çekilmiş. O yüzden bulanık görüntüler. Her an bence bir şey çıkacak gibime geliyor. Her an, her an. Aha, iyi biri yok. Her an şuradan biri çıkacak gibime geliyor ve korkuyorum yani. Bayağı korkuyorum hem de. Neyse gidelim. Bak bence biri gelecek oradan. Ah! O gördünüz mü? Biri bir şey fırlattı.
O neydi ya? Bakın bir canavarın sesi geliyor. Ha, adam buraya gizlendi. Buraya gizlendik arkadaşlar. Bak bak bak, görüyor musunuz? Ah bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar yaratığı? Orada bak, orada. Git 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 git. Bence arkasından gelecek gibime geliyor. Ah, ah, lan arkasındaymış. Adamın arkasındaymış arkadaşlar. Evet, şimdi farklı bir video izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu sefer gizemli odalara, yani arka odalara hangi görüntüler yakalanmış? Evet, başladık. Adam sanki suyun içinde yürüyor gibime geliyor. Evet, suyun içinde yürüyormuş. Yukarı doğru gideceğiz şöyle, yukarı katlara doğru. Bak orada biri mi var? İyi, yok, orada biri yok. Bu arada her yer su sanırım ya. Su sesleri geliyor bir yandan da. Burası neresi ya? Aa, orada bir boru var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçit var. O geçidin içinden geçiyoruz şimdi. Aa. Bura nereye ya? Şimdi merdiven var. Merdivenle en, en yukarıya doğru çıkacağız. Aa, çıktık. Burası bir havuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası bir havuz. Aşağıya at- atlayacak mıyız aşağıya? Aha vallahi aşağı atladık lan. Lan ne oluyor? Aşağı doğru gidiyoruz. A- Aşağı doğru gittik, bir şey oldu ama. Evet arkadaşlar, gizemli odalara geldik. Evet. Şu an gizemli odalara geldik. Bakın her yerde odalar var, görüyorsunuz. Lan! O ne? Oh! Yukarıdan bir yaratık çıktı. Ah, ah bak geliyor geliyor geliyor, koş. Koş lan koş. Yukarıdan bir yaratık çıktı. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Simsiyah bir yaratık var. Aa, korktum bir anda, çok hızlı bir yaratık. Bak arkadaşlar, en kötü tarafı her yerde oda var ya. Her yerden bir şey çıkacak gibime geliyor.
Evet, adam koşuyor şu anda. Koş oğlum koş. Başımız belaya girecek. Ha bak orada. Gördünüz mü? Oradaydı. Ha geliyor, bak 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 geliyor. Ha bak bir tane o. Evet, bizi yakaladı. Evet, şimdi farklı bir e, gizli odalar videosundayız arkadaşlar. Evet. Şimdi gizli odaların içine araba koymuşlar bakın. Yürüyen robot koymuşlar. Evet, şu an robotla bu gizemli odaların aralarından geçiyoruz böyle. Böyle böyle geçeceğiz. Bakalım önümüze bir şey çıkacak mı? Aha orada bir orada bir geçit var.
This thing just keeps going.
Görüyor musunuz?
Jason, can you stop fucking with the drone?
Aha, o geçidin içine koydular arkadaşlar. Şimdi geçide doğru gidiyoruz. Aha pil bitti lan. Pil bitti. Evet arkadaşlar, yine arka odalardayız. Bakalım bu arka odalardaki görüntümüz ne? Bu, bu sefer karşımıza hangi canavar çıkacak çok merak ediyorum. Arka odalardayız. Bence çok farklı. Ah ben! Lan ben! Ben çıktım bu sefer karşımıza. Olamaz, bu My Talking ben. Görüyor musunuz arkadaşlar beni? <gasps> Oh! Lan! Oh! Beni kaçırdı. Ben oradaydı lan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi arka odalara gizlenen gizemli yaratıklara baktık ve konuşan beni de orada bulduk gördüğünüz gibi. Daha fazla arka odalar hakkında videoların gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi, mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.